<laughs> Ne bu? Dur dur, ne bu? Türkiye'den mi geldi bu?
Evet.
Rebel. Çok iyi. Nasıl getirdin bunu? Kendin mi getirdin?
Evet.
Süpersin. Bakalım aynı. Amerika'da da Türk kokusunu hissedecek miyiz? Oo! Kolonya. Anası çıktı. Kızım evde yok dedim. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Müziği kısalım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Araba bakmaya gidiyoruz. Uzun zamandır yapmadığımız bir şey. Bu kanalda ilk araba baktığımız zaman altı sene oldu mu? altı sene olmuştur büyük ihtimal.
Altı sene olmuş.
altı sene önce ilk arabamızı almıştık arkadaşlar. Güzel zamanlara iyi gidek. Lincoln almıştık bir tane diye hatırlıyorum. Ondan sonra bir Mustang aldığımızda da çekmiştik dört sene önce. Bugün almayacağız ama çok yakında alacağız bir şey. İnşallah diyelim. Birkaç tane dealer gezmeye gidiyoruz. Galeri gezmeye gidiyoruz. Bakalım. Ben alacağım zaman sağlam bir yerden alma taraftarıyım. Hani eskiden böyle birkaç defa şeyden araba aldığım olmuştu. Kötü galerilerden, küçük galerilerden. Amerika'da hiç tavsiye etmiyorum o işi. O yüzden daha profesyonel, daha kurumsal galerilere gidiyoruz arkadaşlar. Oralara bakıyoruz. Oralardan almayı tercih ediyoruz. Daha önemli. Böyle burada da Türkiye'de olduğu gibi galericilerin olduğu bir sokak var. Mesela şu anda Audi'yi görüyorsunuz. B M W, Porsche, işte birkaç tane farklı farklı yan yana markalar var. Oraya geldik. Bakalım ne denk gelirse. Benim aklımda bir şey var ama. Aklımda çok güzel bir şey var. Ne olacak bakalım. Ufak bir şey vereyim. Sneak peek vereyim ama üstü açık bir şey olacak arkadaşlar. Çünkü niye Miami'deyiz? Yaz, üstü açık bir şey almak önemli. Zaten eşimin arabası üstü kapalı. Bir tane üstü kapalı arabamız var. Çok şükür çok beğeniyoruz. Bir tane de üstü açık olsun. Bakalım ne olacak? Sürpriz kutudan ne çıkacak bugün? Hadi bakalım.
Follow me, I'll show you what's next. Cause you ain't doing nothing unless you making them sweat. Unless you making them sweat. Watch your step, cause we making them sweat. Cause you ain't doing nothing unless you making them move. Turn up the beat and blow out the fuse.
Şu anda garaja iniyoruz arkadaşlar.
B or you look who they gon' choose. You know who they choose. Want it, I got it. Kick the door down, we are not knocking.
Şaka yapıyorsun ya.
Pocket, I can't see the future and it's looking.
Bak bu araba dünyadaki sürmesi en eğlenceli araba olabilir belki de. Manuel aynı zamanda. Yani bütün dokuz yüz on birlerden zevklidir diye tahmin ediyorum. Sürmedim ama gerçekten hani mid-engine çok kuvvetli ve çok hafif ve Porsche'nin yaptığı en stabil araçlardan bir tanesiymiş. İnternette izlediğim kadarıyla. Bunu almak isterdim yani. Ama genel olarak dokuz yüz on bir daha şey, daha klas genel olarak. Bu böyle zevk arabası olarak alınmalı.
Cause we making them sweat. Yeah, you ain't doing nothing.
Porsche'de sarı bence gerçekten en güzel renk ya. Mükemmel duruyor. Ufak bir fikri aldık arkadaşlar şu anda. Ama aslında gitmeden önce bir de şeye bakalım diyorum. Audi'ye bakalım diyorum. R sekiz sarı bir tane vardı orada, gel. V on. Wow. R sekizi görmeyeli çok oldu ya. Artık sokaklarda pek gözükmeyen bir araba ya bence. R sekiz. Zaten üretimi durdu diye biliyorum ama tam emin değilim. Bakalım kaç modelmiş bu. iki bin yirmi üç. Yeni yirmi dörtte bitirdiler diye biliyorum bunun şeyini, üretimini.
This is a V ten, six hundred one horsepower.
Crazy. I love it. Bununla o aynı engine galiba. Bu da V on. Aynı üretim fabrika yapıyor Lambo'nun engine'ıyla R sekizin'in engine'ı. Tamamen aynı, sesi falan da aynı olması lazım. Nereye geldik biz böyle ya? Bu kadar pahalı bir şey almayacağız biz. What do we have here? It's more...
Well, we have at the very beginning we have McLaren.
We have rich people here, poor people here.
No, not at all.
Not really?
Not at all. We have we have uh, McLarens over there, and then we have Porsches, we have Aston Martins, Ferrari, Lamborghini, Audi.
Okay. Okay. All right, thank you, brother.
Right? You're welcome, sir.
Thank you. So.
Making them sweat. Watch your step, cause we making them sweat. Cause you ain't doing nothing unless you making them.
How are you guys doing? Just looking around.
Why not? After forty-one years doing this, I hear that a lot. Usually, you say walking around, this is buying. And when you say, what can, what can, what can you want? You don't buy nothing. So believe me, psychological, be careful.
Oh, that's very nice. Şu tam ismini hatırlamadığım ama Ferrari'nin yeni S U V. Oh wow. Çok iyi duruyor. Mükemmel. Portofino. Bu da hoşuma gidiyor bu araba. Eskiden California vardı. California'yı bitirip bunu çıkardılar yeni. Baktılar California'da iyi gitmiyor işler. O yüzden Portofino'ya çevirdiler.